E, merhaba arkadaşlar. E, narsist kişilik bozukluğuyla ilgili bir seri yapmaya niyet ettim. İnşallah faydalı olur. Şimdi e, narsist kişilik bozukluğu düzelir mi? Şimdi size şöyle bir soru sormak istiyorum. otuz Şubat'ta kırmızı kar yağar mı? Durum bu kadar mı vahim? Evet, bu kadar vahim. Her şeyden önce bu insanlar kendilerinde bir problem olduğunu kabul etmezler. Haşa, onlar yarı tanrı, üstün ırk. Yani ne münasebet sen ona diyeceksin ki sende bir problem var. Hadi diyelim ki çok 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 düşük bir ihtimal bu kişiler kendilerinde bir problem olduğunu kabul etti. Yani kendilerinin narsist olduğunu kabul etti diyelim. Bu kişiler tedaviyi kabul etmezler. Hadi diyelim çok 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 düşük bir ihtimal tedavi olmayı da kabul ettiler. Bu kişiler tedaviye devam etmezler. Hadi diyelim çok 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 düşük bir ihtimal tedavi olmayı da kabul ettiler. Yani tedavi devam ettirdiler. Yani her şey yolunda gidiyor. Kendinde narsist kişilik bozukluğu olduğunu kabul etti. Tedavi olmayı kabul etti ve tedaviye devam etti. Ki bu yıllar sürüyor. Ve bu insanın iyileşme oranı yüzde on. Atomu parçalamak daha kolay. Ve Allah bize bir tane hayat verdi. Bir tane biricik ve minicik bir hayatımız var. Ben bu dünyada adam gibi yaşayıp diğer tarafa da güzel bir şekilde gitmek istiyorum. E ben bununla mı uğraşacağım? Kaldı ki eğer imanınız zayıfsa bu kişiler sizi dinden, imandan çıkarır zaten. Sizi kadere küfrettirir. O kadar sizin sabrınızı zorlarlar. Sınırlarınızı zorlarlar böyle. E, benim zaten dünyamın içine etmiş. Bir de ahiretimi yok etti. Bir daha düşünün. Ve e, halk arasında şöyle de çok ciddi bir yanılgı var. Psikolojik bozuklukla kişilik bozukluğunu birbirine karıştırıyorlar. Arkadaşlar bazen hepimizin psikolojisi bozulabilir. Depresyona girebiliriz, sonra oradan çıkarız, boşluğa düşeriz, çıkarız. Hani bu insani bir şeydir. Ancak kişilik bozukluğu, beş yıldır kişide bozukluk var. on yıl olmuş, yirmi yıl olmuş. Diyor ki psikolojisi bozuk. Hayır, bir insanın yirmi yıl boyunca psikolojisi bozuk olamaz. Eğer ortada süre gelen bir bozukluk varsa o kişilik bozukluğudur.
Ve kişilik bozukluğu demek kişinin kişiliğinde bozukluk var. Yani mayası bozuk. Zaten bu insanlarda empati yoktur. İçgörü yoktur. Bu insanlar kendi duygularına da yabancıdır. Bu insanlar kendilerinin farkında değildir. Kendilerine yabancı insanlardır. Ki seni anlasın. Zaten bunlarla iletişim kurarken fark edersiniz sanki aranızda böyle cam bir duvar var. Görünmez bir duvar var ve sizin duygunuz o cam duvara çarpar ve tekrar size döner. Ona gitmez. Ve bu insanlar çok zekidir. Ben henüz hayatımda zeki olmayan bir narsist görmedim. Daha doğrusu zeki olmayan bir insan görmedim. Herkes zeki. Herkes. Ama bu zekalarını şere kullanıyorlar. Bunlarda akıl yoktur. Çünkü akıl kalple ilgili bir olgudur. Hani deriz ya, e, e, ayet-i kerimede var. Onların kalpleri vardır ve akletmezler. O kalpleriyle akletmezler. Hani buradan anlıyoruz ki akıl kalple ilgili bir olgu. Ve onlarda da kalp olmadığına göre aklı yok. Akıl yok. Akıl gibi o büyük cevher yok bunlarda. Ha, zeki, o ayrı bir şey. Çok zeki. Maalesef arkadaşlar, eğer kendinizi mahvetmek istiyorsanız devam edebilirsiniz. Devam etmek zorunda kalan arkadaşlar da var. Özellikle kadınlardan. Ya hocam diyor işte çocuğum var diyor, ben ne yapacağım falan. Bu videoların da devamı gelecek. Siz takipte kalın. İnşallah güzel, verimli videolar çekmeyi planlıyorum. Görüşmek üzere.